Kan alıp laboratuvara gönderelim. Daha ileri tetkikler için de M R çektirelim. Hasta başını çarpmış olabilir.
Tamam.
Anne ne olur anne.
Korkma. İyi olacak anne.
Git buradan, istemiyorum seni. Başım belaya sokma durduk yere.
Ne diyorsun sen ya?
Annemi sen öldürdün.
Hayır, öl, öl, ölmedi annen, yaşıyor.
Bana çocuk muamelesi yapma. Yalan söyleme. Arabanla çarptın, annem de öldü işte. Babam da öldü zaten. <laughs>
İyi olacak annen. Tamam mı? Merak etme. Hemşire hanım. Nasıl durum?
Henüz kendine gelmedi. Doktor bazı tetkikler istedi. Şimdi onları yapacağız.
Tamam, gereken bütün testler yapılsın. Sonucu benim için de çok önemli çünkü. Bir de kızı biraz korktu. Annem öldü falan diyor. Ona bir açıklama mı yaparsınız artık bilmiyorum.
Adın ne senin?
Hayal.
Hayalcim. Korkacak bir durum yok. Annenin durumu gayet iyi. Annem birazdan uyanacak. Merak etme.
Gerçekten mi?
Evet.
Alo, Alp neredesin oğlum sen ya?
Birazdan oradayım dedin. Yarım saat oldu yoksun hala ortada.
Atalay Bey burada hiçbir şeyin tadına bakmıyor. Adam sinir krizi geçiriyor. Neredesin sen hakikaten?
Ya Berk, ben kaza yaptım. Hastanedeyim.
Kaza mı yaptın? Ne kazası yaptın oğlum, iyi misin?
Ya bir kadına çarptım.
Ne, nasıl yani?
Yani bir şey çarpmadım aslında da işte.
Ne diyorsun Alp, anlamıyorum. Ne, ne oldu ya?
Ya anne kız çıktılar bunlar önüme. Son anda gördüm, bastım freni de. Dokunmadığım halde bayıldı kadın. Anlamadım yani. Aldım hastaneye getirdim ben de.
İyi mi kadın şimdi?
Doktorlar başında işte. Bir şey söylemediler daha.
Alp, durum ciddiyse geleyim mi ben de?
Hayır hayır gerek yok. Sen Atalay Bey'le ilgilen. Ben hallederim burayı.
Şimdi bana bak, bir şey diyeceğim. Sen kadına çarpmadığına emin misin?
Çarpmadım belki.
Niye bayıldı o zaman oğlum?
Ne bileyim oğlum.
Şimdi bana bak. Dikkatli ol oğlum bak. Bu ara bir sürü haber haber okuyoruz. Dolandırıcı falan olmasın bu kadın. Dikkat et, gözünü seveyim.
Yok ben test sonuçlarını falan istedim zaten.
Heh, tamam iyi yapmış. Bak elimizde rapor olursa hiçbir sorun çıkaramazlar, tamam.
Oğlum söyledim zaten, çarpmadım kadına. Hadi merak etme. Kapatıyorum ben.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.